Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Doruk var yanımda. Hoş geldin.
Selam. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, bugün çok bağırma bu arada. Bugün Doruk'la beraber Frogge adında bir oyun oynuyoruz. Gerçekten ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
Evet.
Şu an ilk defa oynuyoruz. Bir de bir dakika. Kanka sen bir git. Bir dakika, oyun kasıyor mu sanki? Hmm, dur. Hmm, full screen açık, tamam. Şimdi şunu da kapatalım, videoya geçelim tam tamına güzel bir şekilde. Şimdi Frogge diye bir oyun. Ha, ananı babanı, bu ne lan?
Bakayım.
Oğlum bir şey geçti.
Lan!
Aa! Bu ne lan? Hayır hayır hayır, istemiyorum. Abi abi! Abi! Ha, ölüyorum. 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 Hayır, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ya ananın ya.
Aa,
Bu ne ya? Evet, devam ediyoruz tabii ki de.
hemen dön.
Bakalım video kaydı başladı tabii ki de, umarım. Evet, başladı başladı. Şimdi çok bağırmadan düzgün bir şekilde oynayacağız. Ee, şimdi volume kız, volumu, volumu kız, volumu. Bu arada arkadaşlar e, yeni kayıt sisteminde, hatta cantası ya, onun mikrofon hassasiyeti çok büyük olduğu için neredeyse ha diye bağırsam kulağınız patlayabilir yani, o derecede. Klavye sesi ve e, mouse sesi gelirse kusura bakmayın. Doruk. Bu arada Doruk'un kanalı da var. Onu da koyarım.
Benim kanalım da var.
Kaç abonesin Doruk?
yirmi iki.
yirmi iki abonelik Doruk sıfır altı. E, hangi harita olsun?
Evet.
Şu. Şu harita. Gel gel. Buraya gel. Onun değil gerçekten. Bu arada arkadaşlar oruç tutuyor musunuz? Ramazan bayramınız mübarek olsun. Uy.
Evet.
Ben oruç tutuyorum arkadaşlar.
Mübarek.
Şu an iftara iki saat var. iki saat var. İftara iki saat kaldı. iki saat dört dakika falan filan. O kadar hesapladım. God player. Aa, biz olmadık Frogge. Frogge neymiş ya? Piggy Migi oynuyorduk eskiden. Evet, şimdi geldik.
Oynayalım mı?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bir Rabbim felak.
Hadi gel gel. Oha!
Doruk.
Oha!
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Burak!
Etmet var.
Sana, sana geldi. Burak!
<laughs> Bu ne lan? Sprite. Sprite.
Burak!
Abi. Frogge nerede lan?
Burak!
Efendim. Ne bağırıyorsun lan?
Hadi gelme. A- Allah için hadi.
Aa, aşağı düşmeyelim.
Hadi. Gel gel gel.
Aa, burada bir yer varmış.
Lan geliyor. Gel.
Aa!
Oraya kal.
Ölüyor mu? Sa kanka önüme sakın kaç. Kanka kaç. Ben şu an başka bir yerdeyim. Şu an. Burada kamera açısı çok küçük yani. Çok yakın. Böyle olabiliyor. Biraz daha geri gitseydi. Aa! La beni ne ara buldun ya?
Mesela.
Kanka beni kurtar. Help me. Kanka help me lütfen yardım et. Yardım et abi. Adam yardım et bana. Aha bir tane adam yardım ediyor bana. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin kardeşim. Allah razı olsun senden.
Ben nereden çıktım?
Girme oraya, girme. Allah razı olsun. Adamsın. Adam adam bu arada arkadaşlar. Beni kurtardığı için.
Gel.
Ah!
Gel.
Ha. Ya sen niye beni kurtarmıyorsun?
Ben de bilmiyorum ki şimdi şey. Öl öl öl. Gel.
Anladım. Frogge! Bak.
Onda ben.
Bu süre içinde herhalde Frogge'den hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Oy.
<gasps> Anladım.
Ben de ben de korktum ya nasıl?
Oğlum o kadar gerici ki yemin ediyorum korkuyoruz her şeyden.
Gel. Şöyle gel. Şöyle bir adam bak. Bak.
Bu ne lan? Ah! Ödüm koptu. Arkadaşlar şöyle mi oynayayım yoksa böyle mi oynayayım? Yorumlara yazın. Daha fazla istiyorsanız beş like. Bu arada arkadaşlar Five Nights at Freddy's karakterlerinin gelişimi videosunu beğendiyseniz onu da izleyin. İzlemezseniz. Oha, Ankara oturuşu.
Allah. Bak.
Kadın Ankara oturuşu yaptı yalnız. Ankara oturuşu yaptı kadın.
Burak. Hadi gelsene be tekrardan. Şey bu.
Kadın keko oturuşu yapmış. Bekliyor Ankara oturuşu. Oğlum burada bizi bulamaz. Oha çok bağırdım, pardon.
Bırak. Bırak bırak.
Arkadaşlar pardon. Evet şu anda mükemmeliyet mi? Bu arada sesim çok gelmiyordur inşallah. Lan nereye gittin? Nereye gittin lan? <laughs> Bunlar Ankara oturuşu yapıyor oğlum.
Baksana. Baksana.
Bunlar Ankara oturuşu yapıyor. Ankara keko oturuşu. Mamak. <laughs> Mamak diyor. Mamak.
Hadi. Bakayım mı?
Çıkalım mı? Hadi. Bismillah. Ana. Ah!
Aa.
Sprite kız geliyordu, mavi kız. La biz bence oraya saklanarak orada kendimi...
Ay.
Aa!
Gel içeri gel.
Nerede? Aa! Bir şey yok. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Umurumda değil ya şeytan. Kendimi... Ya! Salak kimseyi öldüremedim al ya. Aptal. Oğlum şu adama niye fazla para verdiler? Çünkü beni kurtardı işte. Bana önem veriyor. <laughs> Çok mantıklı. Ne, ne istiyorsun lan buradan? Evet, Frogge inşallah ben olurum ha.
Evet, intermission diyor. Ee, bu arada kayıda da bakalım kaç dakika olmuş. altı dakika boyunca olmuş. Ee, burada ya çok gelecek ses biliyorum ya. İnşallah çok gelmez, amin. Arkadaşlar inşallah çok gelmez. Gelirse çünkü videoyu yükleyemeyecek kadar gelirse biraz kulağınızı... Ya çok şey. Zor. Zor abi, zor. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle korku oyunu gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin Doruk? Doruk.
Benden bir on like yok.
on like mı?
Ne?
on like ne lan?
Evet. O zaman
Bu arada arkadaşlar ben YouTube bırakmayı düşünüyorum. Ya böyle giderse gerçekten bırakacağım. Çünkü hiçbir anlamı kalmıyor. Ee, abone artışımız hiçbir zaman artışmıyor. Yani bir neredeyse bir yıldır ee, ha baskı en son. Neredeyse bir yıldır e, bizim abonemiz hiç artmıyor. yüz otuz beşte kaldı. Yani çok bu üzücü yani. Her zaman yüz otuz beş yüz otuz beş. Yani bilmiyorum. Ya da like sayılarımız da az. yüz otuz beş abonemiz var. Yani iki like videoya iki like gelen var. yirmi görüntülenme aldı, beş like geldi mesela. Ya bunu bunun için yani çok şey yani bu pek hoşuma gitmiyor. O yüzden yani YouTube'u bırakma ihtimalim de var. Doruk.
ya ben
Neredesin lan?
efendim.
Buradasın. E niye hareket etmiyorsun?
Ya ben
Hareket et. Nereye gittin lan?
oha. Ay burada saklansak mı?
Aa çok mantıklı lan.
Burak
Aa ben...
şey yap.
Aa C.
Kare
C'ye basınca Ankara oturuşu yapıyoruz. Gel şurada Ankara oturuşu yapalım.
ne?
Evet arkadaşlar, Ankara oturuşu yapıyoruz. Ankara'nın bağları da büklüm bir... Aa sessiz yürüyüş. Evet C. C'ye basıp eğilip kalkıyoruz. Aa! Oğlum şu kızı görünce korkuyorum hep.
Bak geliyor.
Aa şuradan çık, şuradan çık, şuradan çık. Ha çıkılmıyor. Ha çıkılmıyor.
Lan beni merak ettim. Burak, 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 Hakan Karakek oturuşu.
<laughs> Ah ah eğil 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 eğil. Tamam beni beni görmez.
Ya yardım et. Lan Burak beni sattın gitti.
Ha sen ölüyor musun? İyi. Ama görmüyorum ben seni.
Evet.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Ama kaçıyor. Kaç. Kaç.
Aa Frogge. Frogge orada kanka. Bu arada ben ölürsem seni kesinlikle kurtaramam ha. Ha kurtardılar mı seni?
Evet beni kurtardılar. Lan arkamda hala geliyor.
Oğlum niye beni stres... Nerede? Oğlum bir şey olmaz ya.
Lan nasıl ki?
Ya vurur vurur gider. Kaçıp kaçıp gidersin oğlum. Oha çıktım. Vallahi buraya çıktım. Vallahi billahi. Şuraya çıkabiliyoruz mu? Ha düşme düşme tamam.
Burak.
Ah öldün mü?
Burak.
Hayır. Ha canını dolduruyorlar orada.
Helal lan noob.
Kanka ben de geliyordum ya. Şimdi
Surprise motherfucker.
Aa! Frogge orada! Ananı satayım. Hayır, beni öldür.
Kaçın beni.
Kanka bana yardım et.
Burak kaçın buradan.
Kanka bana yardım et. Kanka bana yardım et. Kanka Allah rızası için bana yardım et.
Burak seni kurtar.
Hayır.
Bak seni
Ha, tamam tamam tamam. Aa.
bak seni kurtarmak için seni kendimi feda ettim.
Kanka ben de sana feda ederdim. Yapacak bir şey yok. Oho, geldi geldi geldi. Kanka özür dilerim. Kanka pardon. Alo. Lan.
Sesin geliyor.
Geliyor mu iyi? Neredesin oğlum? Oğlum ya. Ben ne yapayım? Aa, tek ölen kişi sensin biliyor musun? Aha bir tane noob. Noob ölüyor. Noob niye ölüyorsun? Noob. Noob ne yapıyorsun? Birader siz hayırdır? Lan birader. Bu nasıl bir ses lan? Evet. Ah, Frogge, Frogge, Frogge. üç, iki, bir. Su. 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 Dismiss arkadaşlar, kaç dakika olmuş video, daldık. Evet, video on dakika olmuş arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Doruk, söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır hemen de şey, şey bitti ya. Hemen de şey bitti ya. Değil mi?
Kanka on dakika oldu. Çok fazla uzun olmasın. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
O zaman görüşürüz. Doruk'un kanalına abone olun.